Merhabalar değerli Bursasporlar. Yeşil Beyaz takım Altınordu'yu Hasan Ayaroğlu'nun yirmi dokuzuncu dakikada attığı gole bir sıfır mağlup ederek yirmi üç puana ulaştı ve günü galibiyetle kapattı. Haftayı da galibiyetle kapattı diyebiliriz Cemal abi.
Evet.
Karşılaşmayı nasıl değerlendiriyorsun?
Ee, tam yüreğimiz ağzımızda e, olan bir maç izledik. İki tane takım, ikisi de kritik. E, Bursaspor özellikle e, son galibiyetini e, beş Aralık iki bin on bir yılında, yani iki bin yirmi birde geçtiğimiz yıl almıştı. E, aylardan beri, yani üç aydır da e, üç puanı bir arada görememişti. Kazanmak önemliydi. Yani takımın yüzde yetmişi, yüzde sekseni yoktu. Değişiklikler, çok oyuncular vardı. İşte uzun süredir oynamayan Hasan Ayaroğlu'dur, Mert'tir. E, son maçlarda yani Tamer Hoca ile oynayan, e, isimler vardı. Onun haricinde elbette sıkıntılı bir maç yaşadık. Yani bakarsan bir sıfır, yani oyun orta alandaydı. Top bize gelince Altınordu hemen beşli, Volkan Fındıkoğlu da savunma bloğunun içerisine girip yani orada öyle bir örüyorlardı ki e, top oynama, bize pas yapma şansları dahi tanımıyorlardı. E, buna rağmen e, biz iyi fırsatlar, yani kontra değil de oyunun kontrolü bizdeyken yirmi dokuzda e, Namık'ın defansın arkasına atmış olduğu harika bir pasla Hasan Ayaroğlu gitti. Na-
Bu arada Erkan Kamat'ı, Erkan Başkanım, sizi alabilir miyim müsaitseniz?
Tabii tabii. Şey, buyurun, Cemal abi, buyurun, merhaba, merhaba. Merhaba arkadaşlar.
Başkanım hoş geldiniz. Karşılaşmayı takip ettiniz herhalde.
Tabii tabii.
Nasıl buldunuz Bursa camiasındaki bugünkü atmosferi?
Güzel, biz yıllardan beri zaten böyle şeyleri e, birazcık önemsiyoruz. Yani Bursaspor'un e, sıkıntılı zor zamanlarında kenetlenmeyi iyi biliyoruz. Sağ olsun taraftar da gerekli desteğini verdi. E, protokolda ciddi anlamda e, şehrin mülki amirlerinin desteği vardı.
Bu sezon ilk kez onları gördük herhalde.
Şimdi demek ki işte bazı kaoslar bir takım e, insanları kenetlenmeye davet ediyor. Ama Bursaspor'un hak etmediği bir yerde olduğunu söyleyeyim. Düşünsenize en alt sıralardayız. Altınordu'yla maç yapıyoruz. bir sıfır kazanıyoruz ve inanılmaz bir e, sevinç yumağı oluşturuyoruz. Yani bunlar artık yani Bursaspor'un e, olmaması gereken e, durumu diye düşünüyorum. Çünkü Bursaspor yani en büyük e, takımlarla Avrupa'da e, maç yapmış bir kulüp. Yani bu durumlarda e, üzüntü verici e, sevinçler ama tabii ki kazanmak çok çok önemliydi. İnsanların, taraftarların heyecanı herhalde futbolcuların üzerinde de bir etki yaratmış. Birinci devre çok güzel bir futbol seyrettik. Hırslı, heyecanlı, mücadeleci, e, kazanma arzusuyla dolu e, bir performans gösterdiler. Tebrik ediyorum bütün oyuncuları.
Camianın bu karamsar tablosunu nasıl değerlendiriyorsunuz başkanım?
Ya şimdi geçmişe e, bir şey dememek lazım. E, acı bir durumda, kötü bir tabloda Bursaspor var. Bundan sonra Bursaspor için neler yapılması gerekiyor? E, bütün şehrin bu maçta birazcık kenetlenmeyi gördüğüm gibi bundan sonra da kenetlenip Bursaspor'u hak ettiği yerlere çıkarması gerekiyor. Yapılacak bu yani. Sen, ben, işte Cemal abi, bütün arkadaşlar Bursa'da kim varsa herkes aynı sevgiyle yoğruluyor. Aynı sevginin peşinde. Aynı dertle hüzünleniyor. E o zaman herkes taşın altına elini koyacak. Ben aday olduğum zaman geçen sene ateşten gömlek giydiydim. E şimdi benim için dediler işte şöyledir, böyledir, şöyle olsun, böyle olsun. E, Olma hiç kimse yanımızda olmadı. Pandemiyi yaşadık. Ekonomik krizi yaşadık. Bir tane futbolcu satmadık. Bir futbolcu satsam ben her şeyi öderdim. Ama bahane söylediler. Elektrik dediler, doğalgaz dediler. Hangi maçta elektriksiz maç oynadık biz? Ben hatırlamıyorum. Ben istediğim zaman elektriği açtırdık, maçımızı yaptık. İstediğimiz zaman kapattık. Ne doğalgaz sorunu varmış, hiçbir zaman olmadı. Daha önceki borçları ödemiyorum dedim ben kimseye. E varsa gelsinler dedim, yapsınlar operasyon. Onu da yapamadılar. E ne olacak? Ama Erkan Kamat gerekli fedakarlıkları bütün yöneticiyle beraber yaptı. Bunu herkes Bursa'da iyi biliyor. E şimdi çok ciddi bir teveccüh var. Çok ciddi bir baskı var. İşte senin kıymetini bilemedik. Gel başkanım. Biz senin yanındayız. Her şeyimize yanınızdayız. Ne yapmamız gerekiyorsa yapalım diyorlar. E olmuyor ki ama sadece ben ve yönetim kurulu arkadaşlarımla olmuyor. Bütün Bursa ciddi anlamda Bursaspor'un geldiği durumu. Bakın şampiyon olduk. Dört sene üst üste Avrupa'ya gittik. Bütün o heyecanı yaşayan birebir kişiyim ben. Bursaspor'u Şampiyonlar Ligi'ndeki kura çekiminde Monaco'da temsil eden benim. O heyecanı ben yaşadım.
Bursaspor bugünleri tekrardan yaşayabilir mi başkanım?
Elim ayağım titredi. Arkadaşlar siz yoktunuz, ben vardım orada. Elim ayağım titredi. Bursaspor neredeyiz dedim böyle. Ben o heyecanla başkan oldum. O sorumluluğu taşıdım. Ne ateşten gömlek? Yüz ateşten gömlek giyerim ben yine. Ama aday çıkarsa en güzel şekilde herkes ona destek olmak zorunda. Emin Adanur ve ekibi geldiği zaman o zaman da söyledim. Onların tek başına yapacağı işler değil. İyi, yanlış, doğru, kötü onu tartışmıyorum. Ama herkes birlik olmak zorunda. İnşallah önümüzdeki hafta sonu e, adaylar listesi verecek. İyi aday arkadaşlar varsa gelsinler. Bursaspor'a sahip çıksınlar. Herkes de onların yanında olacağını bilsinler. Ama öyle bir aday çıkmayacaksa Yani çıkmayacaksa e, bu takım ben kayyuma bırakır mıyım ya? Erkan Kamat'ım ben lütfen. yüz tane gömlek olsun ateşten yine giyerim. Ama lütfen kimse orada dedikodu, orada laf yapmasın, oradan oraya laf taşımasın. Ben adayım, ben şu listeyi vereceğim desinler. Herkes onun etrafında kenetlensin. Ben bunu istiyorum.
Başkanım, tek adaylı bir seçim mi olur yoksa birkaç adaylı seçim olur mu? Nasıl düşünüyorsunuz?
Birkaç aya adaya gerek yok. Ciddi bu işi kavrayabilecek bir başkan ve yönetim kurulu olsun. Herkes etrafında ona destek olsun. Ben öyle e, olmasını tercih ederim. Yani güçlerin bölünmesini hiç sevmiyorum ben. Bir aday ben bu yükü taşıyacağım desin. Ben taşın altına gövdemi koyacağım desin. Herkes de etrafında o sorumluluğu taşısın. Gerekli ne varsa her şey yapılsın. Acı tablo buyurun. Elinde futbolcu yok. Transfer tahtası yine kapandı. Borç ödemediğin zaman, dosya kapanmadığı zaman her zaman tahta kapanmaya mecburdur. Yani Bursaspor devamlı bunlarla karşılaşabilir. Bak Bursa bunu atlıyor, bilmiyor herkes bunu. Dosyalar U E F A'da süreç tamamlandıkça, Bursaspor'a ceza geldikçe hep sana bir sorumluluk verir. O sorumluluğu bitirmediğin sürece tahta yine kapanır. Dosya kapandığı zaman bir dosyayı elemiş oluyorsun. Dosyaların hepsi kapanırsa o zaman Bursaspor bu sorunlarla önümüzdeki zamanlarda karşılaşmaz.
Yani transfer döneminde kapı, e, geçen transfer döneminde bütün dosyalar ötelenmiş mi oluyor o zaman?
E tabi sen yani dosyanın bir tanesinin tüm borcunu uzlaşıp, helallaşıp kapatmadıktan sonra o dosyalar hep karşına geliyor. Çünkü e, sorumluluklarını, yükümlülüklerini Bursaspor Kulübü yerine getirmezse tekrardan o dosya sahipleri sana dava açabiliyor. Dava sürecinde ceza veriyor. Cezayı niye veriyor UEFA? Sen diyor bu sorumluluklarını yerine getirmedin. Sen o zaman popülizm yapıp başka transfer yapamazsın diyor. Önce eskiyi kapat sonra diyor transfer yap diyor. Onun için tahtalar kapanıyor.
Tamam, çok teşekkür ederiz. Son olarak söylemek istediğiniz bir şey varsa camiaya onu alalım.
Ya camiamız büyük bir camia. Bursa şehri büyük bir şehir. İnsanlar duygusal. Gerçekten şehir olaraktan Bursaspor'u çok seven insan var. Ama ellerinden gelen fedakarlıkları yapmıyorlar. Rica ediyorum, kimin ne kadar katkısı olabilirse Bursaspor için bir fedakarlık, bir omuz lazım. Bu süreci iyi atlatmamız lazım. Bursaspor'un gelecekteki kurtuluş planlaması Süper Lig'e çıkmakla olur. Bu seneyi kaybedebiliriz. Ama önümüzdeki sene e, bu zorlukları yaşamayalım.
Çok teşekkür ederim.
İyi yayınlar diliyorum. Görüşmek üzere.
Cemal abi, Erkan Başkan.
Evet ya, önemli değil.
Eyvallah.
Önemli olan e, başkanın da katılması, eski başkanımızın bence önemliydi. E, şunu söylemek lazım. E, gerçekten Bursaspor olarak biz yıllardan beri böyle eşik atlama maçı dediğimiz, yani kırılma anlarında olan hiçbir maçı kazanamamıştık. Hepsini kaybetmiştik. Altınordu da e, bizim gibi e, aynı düşme korkusunu yaşayan takımlardan bir tanesiydi. Yani yirmi dokuzuncu dakika derken e, tam Namık'ın harika pası, Hasan'ın golü, arkasından e, İsmail'in e, Hasan Ayaroğlu'na atsa iki sıfır olacak, rahatlayacağız, farka gideceğiz derken ikinci yarı çok farklı bir görüntü. Altınordu bir anda e, yaptığı değişikliklerle oyunu tamamen bizim yarı alanımıza yıktı ama bu arada da biz e, gerçekten Hasan Ayaroğlu'yla falan Vefa'yla e, pozisyonlar da yakaladık ama atamadık. Önemli olan kazanmaktı. Yani e, maç sonrasındaki coşkuyu görmek, e, Tamer Hoca'nın e, omuzlara alınıp havaya atılması, e, şeyin Tamer Hoca'nın yeniden Teksas tribününe giderek e, oley
Yedek kulübesi şey e, soyunma odasından gelip tribünlere gitmesi.
gitmesi, oley, oley çektirmesi, aynı futbolculuğundaki gibi oleyler çektirmesi, takımın e, saha içerisinde aylar sonra e, Bitçi Timsah Park'ta galibiyet pozu vermesi ya gerçekten çok güzeldi. Yani bunca eksiğe rağmen e, alınan e, altın değerinde bir galibiyet. Yani bir anda biz düşme hattının içerisindeyken bir anda şimdi oranın üzerine on beşinci sıralara falan yükseldik. Yanılmıyorsam yani tehlikeli bölge, yani tehlikeli bölgenin de üzerine de çıktık.
Evet, eleme ligin üstüne çıkmış oluyoruz abi. İki tık üstündeyiz.
Yani şimdi önemli olan e, salı günü, son günümüz çarşamba oluyor değil mi? sekizinde salı günü bitiyor.
Evet, salı günü bitiyor.
Yani salı günü ne kadar e, tahtanın açılıp e, yenilerin ki e, bu maçı izleyen üç tane de yeni transfer adayımızın olduğunu da duyduk e, yayıncı kuruluştan. E, onlar da çok önemli. Onu yani demek ki bu tahta açılacak. E, buraya kadar bu oyuncular da geldiğine göre hep umutla bekleyeceğiz. İnşallah e, bu tahtamız açılır ve Bursaspor layık olduğu yere, yani şimdi biz düşmeden kurtulalım diyoruz. Eğer gelecek isimler Bursaspor'a güç katacak gibi olursa çok güzel. Ama şu maçın genel bir değerlendirmesini yaparsak ileride Namık Hasan Ayaroğlu harikaydı. Ee, savunmada Furkan e, ki özellikle e, herkes şey yapabilir ama e, son on dakika on beş dakika içerisinde onların tamamen kaos futboluna doldur boşalta döndüklerinde e, bir tane Ahmet'e falan en etkili oyuncularına, fizikli oyuncularına hava topu falan vermemesi bize üç altın değerinde puanı getiren isimlerdi.
Furkan Emre Yılmaz.
Sahada kaleci Erhan'ından tut da görev yapan, sahada görev yapan herkesi kutlamak gerekiyor. Tamam, aksiyen yönlerimiz var. Elbette onlara da çözümü teknik kadromuz bulacaktır diyorum ben.
Cemal abi çok teşekkür ediyorum. Önümüzdeki hafta Cuma günü artık yeni görseli yaptık, şablonu hazırlamıştık ama programı bir türlü gerçekleştirememiştik.
Olsun, olsun da İnşallah sağlıklı bir şekilde yaparız.
Geçen hafta kamptan dolayı bu hafta inşallah haftaya bakışı yapalım.
Tamam.
Cemal abi dikkat et istersen. Evet, Tolga abiyi alacağım ben yayına. Tolga abi çok soğumuş hava ya yani. Güneş gittikten sonra evet maalesef.
Evet, herkese merhaba.
Ah.
Ee, ne dedik maçtan önce?
Direkt sana veriyorum abi.
Ha, dedik, maçtan önce konuşurken dedik ki Adnan bir sesini verelim önce şöyle bir adam konuşalım. Maçtan önce yani bu kırılma maçıydı bizim için.
Evet abi. Yani basın tribününde, basın, basın otoparkında maalesef.
Ee, maçtan önce de konuştuğumuz gibi bu bizim için kırılma maçıydı. Yani dört iki üç birmiş, dört dört ikiymiş, üç beş ikiymiş, üç dört üçmüş, hiç oralara takılmadan kazanmamız gereken bir maçtı. Çok kaçırdık ya, yani öyle böyle değil. Ama son dakikada da e, Altınordu'nun karşı karşıya olduğu pozisyon gol olsaydı bir bir biterdi.
Ha. Evet Tolga abi biraz söyle.
Ha, bir bir biterdi. O zaman ahlar vahlar çekerdik burada. Valla e, iyi mücadele etti takım. En azından o hafta için reaksiyonu verilmiş. Belli o. Tamer Hoca da verilmiş. Taraftar gereğini yaptı. on bir, e, on bir tane blok kapalı olmasına rağmen gene gerçekten gayet iyi bir taraftar sayısı vardı. Ee, yani bugün öyle ya da böyle işte kaç tane oyuncumuz var? Hoca farkındaysanız iki tane oyuncu değiştirdi. Vefa'yla Uğur Kaan'ı aldı. Hiç on beşinci oyuncuya ihtiyaç bile duymadı. Yani çünkü kenara bakıyor muhtemelen. Orada da genç çocuklar kimseye de şey yapmak istemiyor. Günah keçisi yapmak istemiyor. Çünkü olası bir yenecek gol. Ondan sonra telafisi çok zor şeylere e, gebe olurdu. Aynen öyle. E, şöyle bir şey var. Çok kaçırdık. Yani altı yedi tane pozisyonumuz var. Yani bir sıfır olsun bizim olsun. Bence sezon sonuna kadar biz böyle gidelim. Yani şu mücadeleyi verelim. E, bugün evet herkes elinden geleni yaptı ama ben Furkan Emre'ye ayrı bir paragraf açacağım burada. Müthiş oynadı. Bir tane hava topu, bir tane yerden gelen atağı sektirmedi. Bütün önündeki stoperden önce çıktı, vurdu kafayı. Ee, Hasan Ayaroğlu Bence müthiş bir A kalite vuruş yaptı goldeki pozisyonunda. Namık'ın bir tane ilk devre çataldan dönen topu var kaleciyi geçtikten sonra. İkinci devre Vefa'nın altı pastan avuta kornere çıkan top var. Vallahi işte Adnan e, rakipleri de bakacağız. İşte Altınordu'yu aldık altımıza. E, Menemen'i de aldık altımıza.
Menemen'i de aldık abi.
Denizli maçı saat on dokuzda. Ne olacağı belli değil ama en azından bir haftayı düşme potasının uzağında tamamlamış olacağız. Bu bile bize özgüven için bence yeterli bir skor. Yeni gelecek taraftarlarla, e, yeni gelecek transferlerle, soğuktan da konuşamıyoruz artık.
Transferleri.
Yeni gelecek transferlerle bence çok farklı olacak. Çok farklı Bursaspor takım seyredeceğiz Samsun'da diye düşünüyorum. Allah e, onların yardımcısı olsun. Müthiş, müthiş reaksiyon verdiler. Taraftar da onların reaksiyonuna etkiye tepkiyle karşılık verdi. Yani çok güzel bir birliktelik oldu sahada. Umarım sezon sonuna kadar böyle devam eder. Artı e, protokol tribününe de baktığınızda bütün mülki erkan, eski başkanlar, eski yöneticiler hepsi oradaydı. Bu bile bizim e, ne kadar sıkıştığımız zaman zor günlerde nasıl bir camia olduğumuzun en şey örneği, en basit örneği diye düşünüyorum ben. Umarım önümüzdeki hafta kaybetmeyip, çünkü Cuma e, Samsun maçı hemen arkasından Salı Tuzla ile oynayacağız. Çok önemli bir seriye de giriyoruz. İnşallah, e, inşallah bir an önce buralardan çıkarız diyeyim.
Tolga abi çok teşekkür ederim. Soğukta daha fazla tutmayalım abi. Görüşmek üzere. Ve programımıza burada son vermeden önce <laughs> Çağlar Ergin'i.
Tehlikeli bir abi.
<laughs> Çağlar. Keyfimiz yerinde bugün.
Evet.
Bugün, bugün böyle.
Abi çok şükür ya vallahi.
Bugün, bugün böyle diyelim.
Galibiyet sonu yayın.
Evet. Karşılaşmayı sen nasıl değerlendiriyorsun?
Abi çok şükür diyerek başlayacağım. Yani gerçekten sonunda yüzümüz gülerek bir maç sonu yapıyoruz. Genelde çünkü buraya böyle kırmızı, sinirli bir Çağlar olarak geliyordum. Çok şükür artık yani kazanan bir takımı konuşabiliyoruz. Ya kazanan bir takımdan daha çok bugün gerçekten çok uzun süredir, yani geçmişe giderek belki hatırlayamayacağım kadar çok uzun süredir birlik, beraberlik olgusunun, taraftarı, teknik heyeti, oyuncusunun birlikte olduğu bir Bursaspor'u çok uzun süre sonra gördük. Çok ihtiyacımız olan bir durum bu. Yani evet, Bursaspor'un çok uzun süredir, senelerden beri gelen bir buhran dönemi içinde, taraftarları da buhran dönemi içinde, takımı da kötü yönetimlerin getirmiş olduğu mali yüklerden dolayı yaşanan bir sürü sıkıntı, hepsini herkes farkında. Ama bugün Altınordu maçı Bursaspor'un bir miladı olacak diye umuyorum abi ben. Çünkü hep daha önce de umutlu konuşmalar yaptık. Hep daha iyiye gideceğiz, daha iyi olacak konuşmaları yaptık. Ama hiç bu kadar emin değildim daha iyiye gidileceğinden. Tamer Tuna'nın takıma sahip çıkışı, camianın Tamer Tuna'ya sahip çıkışı, oyuncuların, evet yani Ertuğrul Sağlam'dan beri görmedik değil mi böyle bir tablo?
Oyuncuların Tamer Tuna'ya güvenleri, soyunma odası, evet görmedik. Soyunma odasından Tamer Tuna çağrıldı.
Çağrıldı. Oyuncular omuzlara aldı. Galibiyet fotoğrafları çekildi. Yani Bursaspor bugün mental bir format yedi abi. Mental olarak bir yeniledi kendini bugün Bursaspor. Artık bundan sonrası tamamen camiada abi. Tamer Tuna dedi ki ben bu işi yapacağım.
Bana verilen sözler yerine gelsin. Benim takımıma verilen sözler yerine gelsin. Ben bu takımı seneye Süper Lig'e çıkaracağım cümlesini kurdu bu adam. Sahada da kanıtlamaya başladı daha ilk maçından kendini ki sağ açığın sol açık, sol açığın sol bek, stoperin Furkan Emre kaçıncı kez bugün forma giyiyor. altı numaran yok, Tuğbey kaçıncı kez ilk on birde forma giyiyor. Namık ilk kez forvet oynuyor bu sezon. Böyle bir takımla hem de
Hamle oyuncun Vefa'yı aldın sağ kanada.
e sadece iki oyuncu değişikliği yapabildin zaten. Yedekte sadece genç oyuncularımız var. Tolga abinin dediği gibi hoca onları bir kurban keçisi moduna sokmak istemedi. Çok doğruydu bana kalırsa bu düşünce zaten. Yani bugün yokluklar içinden bir umut ışığı doğdu Bursaspor adına. Bu ışığın gitgide artarak, büyüyerek camiayı komple kaplayıp bir, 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 bir birlik, bir bütünlük aidiyeti içinde Bursaspor'un artık yükseliş sürecine girdiği bir dönemin başlangıcı olacak inşallah Altınordu maçı.
İnşallah. Çok teşekkür ediyorum. Soğukta seni de daha fazla tutmayalım.
Üşüdük.
Aynen öyle. Evet, pazartesi akşamı Çağlar Ergin'le Taktik Masası'nda görüşmek üzere. Herkese hayırlı akşamlar.